En hızlı olan yarışı bitirdiğinde biri otuz kilometre, diğeri kırk kilometre fark atıyor. Şimdi en hızlı olanı A dersek birine otuz kilometre fark atıyordu. O B olsun, diğeri de C olsun. Şimdi A yarışı bitirdiği zaman B'ye otuz kilometre fark atmıştı. Demek ki burası otuz kilometre. C'ye de kırk kilometre fark atmıştı. O zaman buraya da on kilometre kaldı. Sonra geriye kalanlardan öndeki yarışı bitirdiğinde, yani B yarışı bitirdiği zaman C'ye on iki kilometre fark atıyormuş. Şimdi bizim x eşittir V çarpı T formülümüz vardı. Buna göre işlem yapacağız. Şu geride kalan kısma x diyelim. B dediğim araç V B hızında T sürede ne kadar yol gitti? E, otuz kilometresi kalmıştı. Onu bitirdi. otuz kilometre yol gitti. Sonra C dediğim adam geriye on iki kilometre yolu kaldı. En başta kırk vardı. on iki çıkardım. yirmi sekiz kilometre yolu kalmış. Şimdi bunu çözelim. ikiye böldüm on beş, on dört. O zaman V B'ye on beş V dersem V C'ye on dört V derim. X artı on kilometre yol gitti. V B hızıyla T üstü sürede. C dediğim kişi de X kilometre yol gitti. V C hızıyla T üstü sürede. V B dediğim şey on beş V idi. Burası da on dört V idi. Bunlar birbirini götürdü. on beş x eşittir on dört x artı yüz kırk kaldı. Yani x dediğim şey yüz kırkmış. Bize yolun kilometresini soruyordu. O da x artı kırk. X'i yüz kırk bulduysam cevap yüz.